Teknovi'den herkese merhabalar. Ben Gürkan Bedel. Bugün sizlerle beraber Xiaomi 20.000 mAh Powerbank incelemesi yapacağız. Şimdi Xiaomi'nin ürettiği diğer powerbankleri biliyoruz arkadaşlar. 5000 mAh'li olanı da var. Bunun yüksek kapasiteli olanları da var. Ancak şu anda en yüksek olanı yanılmıyorsam buydu. Şimdi kutusuna baktığım zaman ilk olarak böyle bir kutudan geliyor. Ve şurada Mi logosunu görüyoruz. Aynı zamanda yanda seri numarası ve orijinallik kontrolü yaptığımız bir de etiketi bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında kutuda herhangi bir şey yok. Dış kutusu bu şekilde bunun. Şimdi bu basit arkadaşlar. Powerbank'i bununla şarj ediyoruz. Hemen buna geçmek istiyorum. Bu gerçekten de 20.000 miliamperlik, ancak hani sadece miliamperi değil, sadece değeri değil, bunun dışında birçok özelliğiyle meşhur olan bir powerbank arkadaşlar. Nasıl bir özelliği var bunun diye sorarsanız, şimdi arkadaşlar cihazınızı gerçekten de koruyan bir powerbank bu. Çünkü Xiaomi'nin hani daha önceki powerbanklerinde de görmüştük. Cihaza kesinlikle zarar vermediğini duyurmuşlardı. Cihazdan biraz bundan biraz bahsetmek istiyorum bu powerbank'ten. Özelliklerine detaylı olarak bakacağız. Bakın burada yine Mi logosu var. Şu detayı birazcık pürüzlü. Bakın sürttüğünüz zaman böyle değişik bir hissiyat veriyor. Burada yine 20.000 yazan bir yer var. Bakın 20.000 miliamper yazıyor. Aynı zamanda Çince vesaire burada belli başlı özellikleri var. Bakın ne diyor? 1.5 amper ve altta 3.6 amper. Bu da yanılmıyorsam çıkış değeriydi. Bunun dışında hani adaptörle şarj etmeniz daha doğru olur. Ben Apple'ın adaptörü var. Onunla şarj ediyorum. Hemen göstereyim onu da. Bakın bununla direkt USB'yi buraya takıyorum. Ve bunu da cihaza taktıktan sonra şarj ediyorum basit bir şekilde. Cihazdan bahsedeceğim. Şimdi bu cihazın biraz özelliğinden bahsedeyim. Xiaomi'nin Mi 4 modelini 4 kere şarj ediyor arkadaşlar. Yani Xiaomi'nin Mi 4 modeline sahipseniz bu cihaz 4 kere şarj edebilme özelliğine sahip. Bu yüzden bayağı bir hoş aslında. Aynı zamanda sadece Xiaomi Mi 4'te çalışmıyor tabi. Biliyorsunuz girişi var zaten USB'li. USB kablonuzla diğer cihazları da şarj edebiliyorsunuz. iPhone 6'yı 7 kez, iPad mini'yi 3 kez, bunun dışında MacBook'u da 1.2 kez şarj edebiliyor arkadaşlar. 1.2'ye kafanız takılmasın. Mesela birini %100 fullledi, diğerini de %10, %20 civarlarında fullüyor. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. iPad mini 3 kez şarj ediyor. Bu gerçekten çok iyi. iPad Air'i de, iPad Air 2 var bende. Bunu da yanılmıyorsam 2 kere şarj edebilme özelliğine sahip. 20.000 mAh olmasına rağmen gerçekten de hafif. Bende 5000 modeli de var bunun. Hani 5000 modeli alüminyum kaplamaydı. Ancak bu alüminyum yerine işte plastik şekilde yapmışlar. Sert plastik. Hani böyle attığınız zaman kırılabilecek tarzdan değil. Ama yine de dediğim gibi hafif. Diğer modellere göre %18 daha hafif arkadaşlar bu ve harbiden de adamlar yapmış diyebiliyorsunuz. Şarj etme olayı şu şekilde. Bakın bunu Taktık ve bunun diğer tarafında bilgisayarınıza ya da işte dediğim gibi adaptöre takabiliyorsunuz. Şarj edebiliyorsunuz. Yanında bir adet tuşu var bunun. Bu tuşla aktif edebiliyorsunuz ve cihazınız %100 olduktan sonra zaten kendisi bağlantıyı kesiyor otomatik olarak. Yani cihazınız %100 olduktan sonra arkadaşlar enerji almıyor, bağlantıyı kesiyor. Böyle de bir güzelliği var. Bu yüzden güvenilir zaten. Bu yüzden insanlar bunu tercih ediyor. Benim en çok dikkatimi çeken şurada iki tane USB girişinin olması. Fiyatından bahsetmek istiyorum. Fiyatı bunun Türkiye'de şu anda 120 lira üzeri. Hani birazcık pahalı olabilir. 120 lira 130 lira arasında arkadaşlar. Teknovi'de bugün sizlerle beraber 20.000 mAh Powerbank incelemesi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Sorusu olan varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki incelemede, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.